Fidan'ın aklı çıktı korkudan o herif kafamıza silah dayayınca. Kız gözümün önünde korkudan gidiyordu.
Kardeşim sen rahat ol. Biraz önce hani babam falan kusura bakma diye kastettiğin adam benim karımı öldürmeye çalıştı ya. Sen ne konuşuyorsun? O yüzden onu polise teslim etmeden önce zaten benim onunla ufak bir hesabım olacak. Bakarsın işte sen de.
Eyvallah.
Nereye saklayacağız değil mi? Ha, ha.
İyi mi burası?
İyi.
Ne dersin?
İyi, iyi, iyi. Aynen. Aynen. Hadi eli kulağındadır, hadi çıkalım hadi. Hadi.
Koyayım mı sana da çay?
Benim bu parayı almam lazım ha.
Oğlum kafayı mı yedin sen? Ha? Azıcık akıllan akıllan. Duymadın mı Cino'nun dediklerini?
Karışma çocuğun işine Güzde.
Sen karışma esas Neco. Oğlum o paradan hayır gelmez. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum anne, bilmez miyim ya?
İyi.
Ama baksana şu halime. İtten beter lan halim. Ha, ne yapayım şimdi ben?
Başka çare yok Güzde. Allah Allah, alacak parayı, gerekiyorsa hayrını da yapar. Böylece para da temizlenmiş olur. Yani aklanmış olur para.
Ulan bir kere be. Bir kere şu çocuğa doğru düzgün bir laf et. Bir kere.
Güzde, sen nerede yaşadığının farkında değilsin kızım. Burası çöplük, çöplük. Biliyor musun? Biz de çöplükteyiz. Bak sen bazen celalleniyorsun, böyle uçuyorsun havalara ama yok öyle değil o iş. Burası çöplük, biz de kaçağız. Bunu aklına iyice yaz. Tamam mı? Hadi yürü oğlum, yürü gidiyoruz.
Sen kal. Ben gideceğim.
Oğlum çalmayız paranı, merak etme.
Ya ondan demiyorum baba, ben halledeceğim. Allah Allah. Sen merak etme. Tamam. Anne hadi eyvallah.
Dikkat et.
Tamam.
Ulan Güzde. Hep senin yüzünden oluyor bunlar. Hep senin yüzünden oluyor.
Ben bu balık işini bırakacağım birader.
Hayırdır lan, o nereden çıktı?
Ne uzuyorum ne kısalıyorum. Hayta hayta geziyorum. Ya nereye kadar yani böyle değil mi?
Sen Fidan'a fena tutulmuşsun birader ha.
Yok be oğlum. Bu öyle bir şey değil yani. Olsa hissederim, sana da söylerim.
Kürşat, Fidan balık sevmiyor değil mi?
Ben kendine bak hanım köylü.
Allah be.
Gerizekalı.
Ne yapıyor lan bu?
Ara. Ara. 112 arayacaksın, unutma. Bütün acil çağrılar 112'de toplandı artık.
Biliyorum birader, ayıpsın.
112 Acil Çağrı Merkezi.
Bir ihbarda bulunacaktım.
Bu ne le?
Antep fıstığı kuru üzüm.
At ondan at. Şu beyaz ne le?
Böğürtlen.
Böğürtlen. Ferdam sever, ondan da at. Şunlar fişteli mi?
Evet.
Koy ondan da koy bakayım.
Niye açmıyorsun Civan? Niye açmadın? Sana çok ihtiyacım var.
Ne kadar kardeşim?
64'le yaptık. 4500 lira.
Seneye değer diyorsun.
Kart mı olacak?
Nakit nakit. Bak bakalım komci komca çıkar. Al bakalım.
Beyefendi bu para sahte.
Nasıl sahte lan? Ne diyorsun oğlum?
Bu da sahte.
Ne demek oğlum sahte?
Gördü. Gördü, bizi gördü.
Ne yapıyorsun evladım?
Çok özür dilerim abla, çok özür dilerim. Kürşat yardım etsene.
Teyzeciğim kusura bakma. Hadi. Nerede bu?
Sen oraya bak. Ben de yukarı gideceğim. Tamam. Ya ne?
Yok. Kaçırdık. Cino. Cino iyi misin? Cino. Ne oldu, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Kürşat iyiyim kardeşim. Tamam yok bir şey. Kürşat yok bir şey.